Merhaba gençler, dokuzuncu sınıf M E B kitabı sayfa otuz yedi ve otuz sekizde karşınızdayız. Konumuz aslında kümeler. Yani siz bu kümeleri hiç görmüyorsunuz. Özellik olarak geçiştiriliyorlar ama keşke eskiden olduğu gibi kümeleri size bir anlatsaydılar. Ben burada hızlıca kontrol noktası var kitabınızda. Orayı aldım, yapıştırdım, bir hatırlatayım dedim aynı zamanda. Sembollerimiz nelerdir? Doğal sayılar, tam sayılar, çift sayılar, üçün katı. Diyor ki bunlar ortak özellik ve liste yöntemiyle gösterirler. Küme ile ilgili üç tane gösterim vardır değerli insanlar. Birincisi Venn şeması, ikincisi ortak özelliktir, üçüncüsü liste yöntemidir, bilginiz olsun. Bir kümenin herhangi bir elemanı var ise, kümenin elemanı ise örneğin şöyle bir küme yazdım. Bura bir. Küme büyük harfle gösterildi. Gösterilirken bir elemanıdır A olarak gösterilir. Bilginiz olsun. Ortak özellik yöntemiyle küme gösterilirken kümenin elemanlarının ortak özelliği yazılır. Örneğin bu X. Bu ne demektir? Kümem X'lerden oluşuyordur. Ve X'in özelliğini de buraya yazarım. Bilginiz olsun. Evet, sembollere geçelim. Şu gördüğünüz ifade birleşim işaretidir. Bu gördüğünüz ifade kesişim işaretidir. Bu gördüğünüz ifade fark, yani farklı elemanlar işaretidir. Bu A'nın tümleyeni. A kümesi vardır. A'da olmayıp ama evrensel küme dediğimiz elemanda olan ifadelerdir. Bu boş kümedir. Elemanı olmayandır. Bu elemanıdır işaretidir. Bu elemanı değildir işaretidir. Şu gördüğünüz işaret bu ya da bu alt küme işaretidir. S A, A kümesinin eleman sayısı demektir. Bunlar da A kümesi olarak gösterilir. Herhangi bir yerde R gördüğünüz zaman bu reel sayılar, aklınıza gelen tüm sayılar şimdilik. Bu N gördüğümüz zaman doğal sayılar, Z artı gördüğünüz zaman pozitif tam sayılar, Z eksi gördüğünüz zaman pozitif, e, negatif tam sayılar, Z gördüğünüz zaman da tam sayılardır. Bir de rasyonel sayılar var. O da şöyle, bunun adı da rasyonel sayılardır. Hem tam sayıları içine alır hem de için içinde bir bölü iki, bir bölü üçün olduğudur. İrrasyonelde kökün dışına çıkmayanlar diyoruz. Yani rasyonel olmayanlar diyoruz. Biz ona genellikle o köklü sayılar olarak da ifade ediyoruz. Geldik. Böyle bir sorumuz var şimdi. Şöyle alıyorum. Bunu yukarı doğru çıkartıyorum. Birazcık da küçülteyim mi? Küçülttüm. Diyor ki verilenleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bazı firmalara ait otobüslerin otogarlardan kalkış peronları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A firmasına ait otobüsler karesi yüzden küçük olan pozitif tam sayı olan numaralı peronlardan kalkış yapmaktadır. Dikkat! Diyor ki pozitif bir tam sayı olacak ama karesi de yüzden küçük olacak. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi ve dokuzun karesi yüzden küçüktür. Demek ki benim A firmasına ait elemanlar bunlardır.
Diyor ki B firmasına ait otobüsler numarası tek rakam olan peronlardan kalkacaktır. Yani he, dikkat dikkat, ben de atlıyordum, dikkat. Tek rakam olan, numarası tek rakam olan, bakın hem tek sayı olacak ve sadece rakam olacak. Yani birden, üçten, beşten, yediden ve dokuzdan kalkmaktadır. Çünkü rakamlar sıfırdan başlar, dokuza kadar gider. C firmasına ait otobüsler numarası yirmi beşten küçük, çift, pozitif, doğal sayı olan, bak önemli, pozitif doğal sayı, yani sıfır alamazsın çünkü sıfırın bir işareti yoktur. yirmi beşten de küçük olacak. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dörtten. D firmasına ait otobüslerde numarası iki basamaklı doğal sayı olan peronlardan kalkacaktır. Numarası iki basamaklı, bu D bayağı yerden kalkıyor. on, on bir, on iki git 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 git. Nereye kadar gençler? doksan dokuza kadar olan yerlerden kalkıyor. Şimdi bir diyor ki örneğin A firmasına ait otobüsler iki numaralı perondan kalkış yapmaktadır. Bakıyorum adamın dediklerine. Doğru söylüyor vallahi, ikiden kalkış yapıyor. Bu ifade semboller yardımıyla ifade edildiğinde iki elemanıdır A diyor. Doğru. iki elemanıdır A. A kümesinde böyle bir eleman var. A firmasına ait otobüsler on bir numaralı perondan kalkış yapmamaktadır. Bakıyorum doğru, on bir numaralı eleman yok. O yüzden on bir elemanı değildir A diyorum ve bununla ilgili bir önerme söylüyorum. Peki B C D firmalarına ait otobüslerin kalktıkları peron numaralarından yararlanarak bu gösterime benzer örnekler veriniz. Önce B'yi konuşalım mı gençler? O zaman diyorum ki B ile ilgili şunu söylüyorum. Diyorum ki benim B üç numaralı üç numaralı şöyle birazcık büyütmek istiyorum. Perondan kalkış yapar. Doğru mu? Doğru. üç numara var, var B peronunda. Şöyle kameramı da hatta şöyle yapıyorum. Kameramı da kapatıyorum gençler. Böyle daha iyi olacak. Kalkış yapar diyor. üç numara var mı benim peronda? Var. O zaman diyorum ki üç elemanıdır B. Diyorum ki benim B peronundan on numaralı perondan hareket etmez. Hareket etmez. Doğru. on numara yok benim B peronundan. O zaman on elemanı değildir B demek zorundayım. Devam ediyoruz. Hocam C ile ilgili de örnek verebilir misiniz? Hemen C ile ilgili örnek veriyorum. Kalemi değiştirdim. C'de kim vardı? iki, dört, altı, sekiz. Yani yirmi beşten küçük. O zaman diyorum ki C ile ilgili konuşuyorum. yirmi nolu yirmi nolu perondan hareket eder.
Ediyor mu? Ediyor. O zaman yirmi elemanıdır, C'dir. Peki geçiyorum. yirmi sekiz nolu perondan hareket etmez. Hareket etmez. Doğru mu? Doğru. O zaman yirmi sekiz elemanı değildir, C'dir. Ve son olarak D'ye geliyorum. Arkadaşlar diyorum ki doksan dokuz nolu, D için konuşuyorum. doksan dokuz nolu perondan hareket eder. Doğru bir hareket mi? Evet. O zaman doksan dokuz elemanıdır, D diyorum. Devam ettim. Diyorum ki yüz numaralı değil de e, tekleri aldığı için dokuz nolu perondan hareket etmez. dokuz nolu perondan hareket etmez. O zaman dokuz elemanı değildir, D diyorum. Aynı önermeleri bunlar için de yazmış oldum. Geldik buraya. A firmasına ait otobüsler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuzuncu peronlardan kalkış yaptıklarından bu sayıları sembol olarak göstermek istesem A kümesi budur. Vallahi doğru söylüyor. Aynı zamanda diyor ki karesi yüzden küçük olacak. Bakın soruyu okuyorum. A kümesi, dikkat et. Küme x'lerden oluşuyor. Karesi yüzden küçük olacak ve pozitif tam sayı olacak. bir yazdım olur mu? Olur. iki yazdım olur mu? dokuz. Buna da ortak özellik diyoruz. Buna da ortak özellik diyoruz. Şimdi B ve C, D'yi de buna uygun olarak yazalım. Bizim B kümemiz neydi arkadaşlar? B kümesindeki bir, üç, beş, yedi, dokuzdu. Dikkat edin. B kümesini şuraya yazıyorum. bir, üç, hatta buraya yazalım. Ya niye kendimizi yoruyoruz? bir, üç, beş, yedi, dokuzdu. Bu normal liste yöntemiydi. C kümesini söyler misiniz bana? C'de kim vardı diye bakıyorum arkadaşlar. yirmi dörde kadar ikiden başlıyor. Onu yazıyorum. iki, dört, altı, hop yirmi dörde kadar olanlar vardı. D kümesinde kim vardı diye bakıyorum. D kümesi neredesin yavru? Bu D'de de ikiden başlıyor. Çiftler vardı. Doğru mu? Bakıyorum yok. iki basamaklı ondan başlayan ifadeler vardı. on, on bir, on iki ta ki doksan dokuza kadar olanlar vardı. Peki bunları ortak özellikle gösterelim. Diyorum ki B kümesi X'lerden oluşuyordur. X'lerden oluşuyordur. Ve pardon şöyle mi yapalım? Evet, X'lerden oluşuyordur. X iki n eksi bir'dir. N yerine bir yazınca bir geleceği için de N de aynı zamanda diyorum ki bir ile en fazla beş yazacağım için bir ile beş arasında sayılardan oluşur. Bir daha söylüyorum. Benim kümem X'lerden oluşuyor. X iki n eksi bir tipindedir. Ve n yerine de sen sadece hop buraya ekleme yapıyorum. Bak bu da güzel oldu. Yanlış yazdık. Buraya da aynı zamanda n elemanıdır. Pozitif tam sayı yazıyorum. N yerine de bir, iki, üç, dört, beş yazarım. Bu da B kümesi oldu. Buraya geldim. Bunun aynısını diyorum. Kümem x'lerden oluşuyor. X iki n'dir. X iki n şeklindedir. N de bir ile on iki arasındadır ve aynı zamanda E de Z pozitif tam sayılardan oluşur. N yerine bir yazarsam iki, iki yazarsam dört, on iki yazarsam yirmi dört oldu. Son olarak buraya geçiyorum. Benim kümem x'lerden oluşuyor arkadaşlar. Kümem x'lerden oluşuyor ve x de on küçük eşittir x küçük eşittir doksan dokuz ve x elemanıdır z artı derim. on ile doksan dokuzun arasında olan tüm pozitif tam sayılar. Buna da bu maviyle yazdıklarım adı arkadaşlar liste yöntemiyle ortak özellik. Özür diliyorum, bu, bu ve bu ortak özelliktir. Ortak özellik yöntemidir. Geldik. A firmasına ait bilgilerin pozitif tam sayı, pozitif rasyonel sayı olarak ifade edilseydi yine iki farklı gösterimle yazılabilir miydi? Şimdi arkadaşlar, şimdi pozitif rasyonel sayı dediğimiz şey nedir? Onu anlatalım. Pozitif rasyonel sayı dediğimiz şey bir, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü yedi, iki bölü üç, sonsuz tane gösterim var. Bakın sonsuz tane gösterim var. Ben bunu böyle ifade edebilir miyim? Pozitif tam sayı böyle bir ifade gösteremem. Niye? O zaman sonsuz tane olur. Ama pozitif tam sayı dediğinde sınırlıyor beni. Sadece ben desem ki mesela size bir ile üç arasında kaç tane pozitif tam sayı var? Bakın dersiniz ki hocam sadece iki. Ama pozitif rasyonel sayı var dediğim zaman abi bunun arada sonsuz tane sayı var. iki var, üç bölü iki var, beş bölü iki var, dört bölü üç var. Sınır yok. O yüzden bunu rasyonel sayı olarak ifade edemeyiz. Bilginiz olsun. Geldik buraya. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapacağı toplam dokuz tane peron vardır. Nelerdir dokuz tane peron? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdu. Bu ifade matematiksel olarak S A dokuz olarak isimlendirilir ve A'nın dokuz tane sayıdan olduğunu ifade eder. Peki B C D firmalarına ait hemen yazıyorum. B neydi? Yukarıya bakın. Ben her seferinde yukarıya dönmeyeyim diyeceğim ama mecburen yukarıya dönmüş olacağım. Arkadaşlar ne oluyordu? E, bir, üç, beş sadece B firması bir, üç, beş, yedi, dokuz. O zaman S B buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar? beş. Niye? beş tane elemanlıdır.
Peki C kümesi nelerden oluşuyordu? O da e, iki, dört, yirmi beşten küçük çiftlerden oluşuyordu. iki, dört, altı, yirmi dört. Kaç tane sayı vardır diye tek tek sayarsam da S C'yi on iki bulabilirim. Ya da bunda bir formül anlatayım size hemen arkadaşlar. Ardışık olarak gidiyorsa, örneğin iki, dört, altı, sekiz, yirmi dört gidiyorsa iki şekilde söyleyeyim. bir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor artı bir. Arkadaşlar bu iki, bu benim terim sayımdır. Yani burada kaç tane sayı olduğunu gösterir. Bu da on iki olur. Ya da daha pratiğini gösterelim. Bu tip iki kişi gittiğinde iki parantezini aldığında bir, iki, üç ta ki on ikiye kadar gelir. Demek ki toplamda on iki tane sayı vardır. D kümesi neydi gençlik? D kümesi de ondan başlıyordu. on, on bir, on iki, doksan dokuza kadar gidiyordu. Normalde bu birden başlasaydı doksan dokuz olacaktı. Demek ki burada kaç tane sayı var? doksan dokuzdan dokuz çıkarıyorum. doksan tane sayı var. O zaman S D de buradan kaç çıktı? doksan çıkmış oldu. Geldik. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapıp C firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peronlar matematiksel olarak A fark C. Ben bunu daha demin başta ne olarak gösterdim? Fark olarak gösterdim. Yani Türkçe mealini söylüyorum şu ifadenin, bir de yukarıda yazıyor ama A'da olup C'de olmayan ya da A'nın C'den farklı elemanları, A'nın elemanları olarak ifade edilebilir. Şöyle farklı elemanları. Hemen yazalım. A kümesi neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdu. C kümesi neydi? Her seferinde dönüyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, hop yirmi dörde kadar. Şimdi bakıyorum. İki yöntemle de gösterelim beraber. Arkadaşlar A'da olup C'de olmayanlar bir. Çiftler var. O yüzden tekleri alıyorum. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bakın A'da olup C'de olmayanlar. Liste yöntemiyle yazalım. Hop. Liste yöntemi değişim. Ortak özellik. Küme x'lerden oluşuyor. X iki n eksi birdir. N bir ile beş arasındadır ve n aynı zamanda pozitif tam sayıdır. Bakın n aynı, bak x iki n eksi birlerden oluşuyor. Aynı zamanda n de bir ile beş arasındaki sayılardan oluşur ve pozitif tam sayıdır. Bunun da ortak özellik diyoruz.
Geldik diğer sembolümüze. A veya B firmalarına ait otobüslerin kalkış yaptığı peron numaraları matematiksel olarak. Şimdi şöyle güzel bir ifade. Arkadaşlar unutmayın. Matematikte veya kelimesi birleşim demektir. Kümede birleşim nasıl gösterilir? Böyle gösterilir. Bu da nedir? A ve B kümesinin elemanlarını birleştir demektir. Unutmayın. Sorudaki benzer biçimde iki farklı gösterimle yazınız diyor. Yazalım. A kümesi neydi? Önce bir A kümesini yazalım gene. bir, iki, üç, dokuza kadar olan sayılar. B kümesi kimdi? Ben de unutuyorum her seferinde. B kümesi tek sayılardan oluşuyordu. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bir daha bakayım B kümesine. Aynen öyle. Arkadaşlar ikisini birleştirdiğimiz zaman unutmayın. Bir kümede bir eleman bir kere olur. O zaman buraya baktığım zaman aslında B kümesinin bana bir katkısı oldu mu? Hiçbir katkısı olmadı bana. Bakın bir daha söylüyorum. B kümesinin bana hiçbir katkısı olmadı. Niye? B'deki her eleman aynı zamanda A'da da vardı. Peki liste yöntemiyle A kümesinde ne yazıyorsa yazabilirim. X'lerden oluşuyor. Ve X de bir ile dokuz arasındadır. Ve X de buradan pozitif tam sayıdır. Bakın X'lerden oluşuyor. bir ile dokuz arasındadır ve pozitif tam sayıdır. Ne öğrendik? bir. Veya dediğimiz şey birleşimdir. Ve bir kümede bir eleman bir kez bulunur. O yüzden B'dekiler A'da olduğu için bana bir katkısı olmadı. Şimdi hem C hem de V. Yani biz aslında burada C ve D dediği anda V bizde arkadaşlar kesişimdir. Ve kesişim de böyle gösterilir. Cümle olarak hem C'de hem de D'de olan firmalar ya da otobüsler dediği anda ikisinde de olan ortak elemanları almak zorundasınız. Unutmayın. Bu matematikte V kesişimdi veya birleşimdi. Kesişim de böyle gösterilir. Şimdi geçiyorum. Bizim C kümesini bir daha yazıyorum. D kümesini bir daha yazıyorum. D kümesi dediğim şey on, on bir, on iki ta ki doksan dokuza kadar olandı. Burası on çift olanlardı diye hatırlıyorum. on dört, on altı ta ki yirmi dörde kadar olanlardı. Doğru mu hatırlıyorum? Şöyle bir bakalım hızlıca. Ee, yanlış hatırlıyormuşum. ikiden başlıyormuş çünkü. Diğeri oradan başlıyormuş. Şunu düzeltiyoruz. ikiden başlıyor. Burası iki, dört, altı, sekiz ve yirmi dört oldu. Şimdi ikisinin de kesişimi. Bakıyorum hem altta hem üstte olanlar kimlerdir diye baktığımda iki basamaklı İki basamaklı yirmi beşten küçük çift sayılar. Çünkü ikisinde de olanlar. O zaman kimler var? on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört var. Ortak özellikle gösterelim. Kümem x'lerden oluşuyor. Ben bu yöntemi sevdiğim için hep aynısını yazıyorum. X'in adı iki n. N de beşten başlıyor on ikiye kadar ve n aynı zamanda z artıdır. Yani pozitif tam sayıdır. beşten on ikiye kadar sayıları veriyorum. N yerine beş yazınca on oluyor ve çift sayıları her şekilde ne yapıyorum? Elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Geldik sekiz numaralı ve dokuz numaralı sorularla bitirmiş oluyoruz. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peron numaraları matematiksel olarak böyle göster. Tümleyeni dediğimiz şey birden yüze kadar peron vardı ya. Bizim normalde peron numaralarımız bir, iki, üç, yüze kadardı. yüze kadar ama A'nın kalktığı hangileriydi arkadaşlar? Hemen A'yı not alıyorum. A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdaydı. Bana A'nın tümleyeni demek A'da olmayıp ama peronlarda numara olan yerler demektir. Biz buna tümleyeni diyoruz. Peki neler olabilir o zaman burada? on olacak, on bir olacak, on iki olacak. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? yüze kadar olan peronlar. Peki bunu ortak özellikle gösteriyorum. X diyorum. Kümem X'lerden oluşuyor. X dediğimiz şey on ile yüz arasındaki sayılardan oluşuyor. Ve X aynı zamanda Z artı oluyor. Bunun da ortak özellikle göstermiş oluyorum. Buna göre B firmasına ait otobüslerin kalkış yaptığı peronların tümünden A firmasına ait otobüslerin kalkış yapmakta mıdır? Bir soru. Şimdi hemen yazıyorum. A neydi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. B neydi arkadaşlar? B'ye geçiyorum. Her seferinde bakıyorum ama B neydi yavrum? Tekler. bir, üç, beş, yedi, dokuz. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bakıyoruz. Diyor ki B firmasına ait otobüslerin kalkış yaptığı peronların tümünden A'da kalkış yapmakta mıdır? Evet. Bakın bir, üç, beş, yedi, dokuzun hepsinden kalkış yapıyor. Peki bu ne demektir? Bu şu demektir arkadaşlar. B kesinlikle A'nın alt kümesidir. Bakın B A'nın alt kümesidir. Bu da alt küme işaretidir. Bilginiz olsun. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Bir küme gösterimi oldu. Görüşmek üzere diyoruz.